Ben şey yapmaya başladım. Gidelim buradan, tamam mı? Çok ıssız, kimse yok, hadi. Tamam mı? Hadi. Hadi kay. Ne oldu? Miray.
Gel kaçalım gel.
Gel.
Anne.
Ne oldu?
Anne. Bir şey var orada.
Nerede? Aa, geliyor. Geliyor mu? Geliyor orada. Ay. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Nereye dolanıyorsunuz? Beni bekleyin. Allah iyiliğinizi, geri dönüyorlar. Değişikler sizi. Geri geri aynı yere gittiniz ya. Kaç. Galiba yetişecek bize. Saklanalım ağaçların arkasına. Ağaçların arkasına saklanın. Ben şuraya saklanayım. Ay ben nereye saklanacağım? Ben de buraya saklanayım.
Ama burada çok ortada kaldık.
Ya geç şuraya, ses çıkarma. Sığ arkaya sen.
Anne.
Ay denizden de çıkmasın bu. Pört diye.
Bir de pörtçeyi çıkarmış bir yermiş.
Miray. Pörtleri çıkar. Ses çıkarma. Dondum. Bence gidiyor galiba. Bakayım, evet, arkasını dönmüş. Gidiyor. Hadi kurtulduk, gözün aydın, hadi kaçalım. Miray. O şey galiba dondurmacı, korkunç dondurmacı. Değil mi? O demin kaçtığımız. Onun evi değil mi burası? Demin bizi korkutan.
Evet. Evet.
Kaçalım, buralara yakında gelir o zaman.
Anne!
Gel, yanlış yere geldik. Allah iyiliğini bizi. Miray, biz çok yanlış yere gelmişiz. Evine gelmişiz tam da.
Evet. Ama belki arkamızdan geliyordur. Gizlice.
Nasıl kaçacağız hemen?
Belki gizlice e, görünmezlik pelerini takmıştır olabilir mi?
Sanmıyorum, onun öyle özelliği yoktu. Var mıydı?
Var. Var.
O zaman kaçıyoruz hadi.